Bu şampiyon için fiyat biçtiniz haliyle.
Abi şampiyon için fiyatımız
Burada canlı kilo ortalaması kaç oluyor?
abi canlı kilo
Maşallah güzel bakmışsın.
yani elimizde gelen.
Kaç yaşında şimdi bu şampiyonumuz? Allah.
Sıkıntı yok abi. Senin selamını vermeleri yeterli.
Eyvallah. İzleyenlerimize bunu belirtelim yani.
Selam olsun.
Merhaba Besi Hayvancılık izleyenleri. Bugün Ankara Kahramankazan İçören Köyü'ndeyiz. Mermerler ve Çiğdemler Besi Çiftliği'ne konuk oluyoruz. Sohbetimize başlamadan önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Gezdiğimiz çiftliklere sormamızı istediğiniz sorularınızı yorum olarak da belirtebilirsiniz. Emre kardeşim, ilk olarak bizi konuk aldığın için teşekkür ederiz.
Allah razı olsun abi. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah kardeşim, Allah razı olsun.
Yani bizlerin sesi olursunuz inşallah.
Biz de yani bu yola sizlerin sesi olmak için, sesinizi bir yere ulaştırmak için çıktık.
Allah razı olsun abi.
İnşallah duyurabiliriz.
İnşallah abi. Allah razı olsun.
Eyvallah kardeşim. Kardeşim ilk olarak kendimizden, çiftliğimizden bahseder miyiz?
Hoş geldin. Abi çiftliğimiz 3,5-4 dönüme yakın arazi üstünde. Yarı açık ahır sistemimiz var. Ağırlığımız kurbanlık yapıyoruz. Süt de var. Damızlık da yetiştiriyoruz ama süt ve damızlıkta pek randıman alamadığımız için, yani giderler yüksek, maliyetler. Onun için kurbanlığa yöneldik. Kurban da artık gitgide sıkıntıya giriyor. Ama inşallah iyi olacak diye umut ediyoruz abi.
İnşallah düzelir diyelim.
İnşallah, inşallah abi.
Eyvallah. Emre kardeşim, bak hayvanlarımızı nereden temin ediyoruz? Hangi ırkı seçiyoruz? Irkı seçmemizin sebebi neler?
Abi hayvanlarımızın %80'ini doğudan getiriyoruz. Kars, Ardahan, Erzurum ağırlıklı çalışıyoruz. Montofon semental ırkı daha ağırlıklı çalışıyoruz. Çünkü yedirdiğimiz yem olsun, saman bile yarıyor hayvana.
Doğru.
Artık doğunun havasından mı suyundan mı bilmiyoruz.
Doğru. Yediğini inkar etmiyor yani.
Etmiyor abi. Kesinlikle hayvan yedikçe çalışıyor. Günlük çalışıyor.
Doğru.
Yani yedi kiloya çalışıyor.
Ya işte hani günlük artış ne kadar oluyor mesela?
Abi günlük 1.3'e kadar, 1.4'e kadar çıktığımız oldu. Yani çalışma oranı.
Ama gene o da ırka göre farklılık gösteriyor.
Tabii ki de ırk abi. Irk zaten.
Doğru, doğru. Fiyat araştırması da yapacağız. Şimdi kurbanlarımızın fiyatını tek tek soracağız.
Tabii ki abi.
Padoklarımızı tek tek gezeceğiz.
Tabii ki abi.
Senin de bir tane bir ton üzeri gelen bir danamız var herhalde.
1 ton 50 kilo. Evet abi.
Bir de 900 kiloluk bir danamız var.
Evet abi.
Onların başında da detaylı bir şekilde konuşacağız yani.
Tabii ki de abi konuşalım.
İzleyenlerimize göstereceğiz.
Tabii ki abi. Selam olsun.
Fiyatları da belli.
Buradan izleyenlere selam olsun.
Buradan izleyenlerimize, tüm izleyenlerimize selam olsun yani.
Yani evet.
Onları da detaylı bir şekilde göstereceğiz.
Kardeşim şimdi burada yarı açık, yarı kapalı besi yapıyorsunuz.
Yani yarı açık yarı kapalı.
Bu yarı açık, yarı kapalının avantajları, dezavantajları neler oluyor?
Abi havadar.
Evet.
Salık sistem gördüğünüz gibi hayvanlar başıboş geziyor.
Rahat bir şekilde hareket edebiliyor.
Tabi acıkan geliyor samanını yiyor, yemini yiyor. Su desen serbest, de dakika suyunu içebiliyor. Yani çok güzel bir sistem var burada.
Ama yem olarak biraz fazla yerler herhalde.
Ya yiyorlar ama yemezse de mal mal olmuyor.
Et bağlamıyor.
Yedikçe de yani yedikçe de bizim cebe dokunuyor tabi bu arada.
Evet, doğru. Ya zaten şimdi yemleri de soracağım da yem fiyatları, yani pazarları gezdik, işte çiftlikleri geziyoruz. Yani geçtiğimiz yılın bu dönemlerinde, yani kurbana bir ay iki ay kalaraktan 75-80 liraymıştı. Yani 85 civarını görmüş en fazla.
Evet abi.
Şimdi 130-140'a kadar çıkmış herhalde.
Abi 140'ı buldu şu an. 140'a kadar yem çıktı. Zaten bizim bu işte belimiz büken yem.
Doğru.
Yani onun için hani bu sene de kurak var zaten. Daha da bir saman bile araştırıyor şu an. 1 liranın üstünde diyorlar saman. Pahalı abi. Gider pahalı. Onun için.
Yani o zaman şimdi şey de mesela hani normal yeme zam geldiği için geldiği gibi samana, arpaya, onlara da haliyle.
Abi tabii ki de. Hep zam abi. Zam yani nereye kadar gidecek bilmiyoruz da. Allah sonumuzu hayır etsin.
Doğru, doğru.
İnşallah iyi olur abi ya.
İnşallah kardeşim ya.
Yani.
Kardeşim şimdi bu kaç başlık bir çiftlik? Kaç baş var?
Abi bura patok olarak 380-400 kapasiteye kadar hayvan alıyor.
Evet. Şimdi mevcutta kaç hayvanımız var?
Padok var. Şu an mevcut abi 210 civarı hayvanımız var.
210 civarı. Yani geneli kurbanlık herhalde zaten.
Evet. %70'i kurbanlık.
%70'i kurbanlık.
Evet.
Kardeşim şimdi tekrar yeme döneyim. Yem kendimiz mi üretiyoruz? İşte saman olsun, arpa olsun. Yoksa dışarıdan mı temin ediyoruz?
Abi samanın bir kısmını kendimiz yapıyoruz. Yani alıyoruz. Sap alıyoruz daha doğrusu. Kendi makinamız var. Balyamızı yapıyoruz. Artı bir de dışarıdan alıyoruz balyacılardan. Yetmiyor çünkü.
Evet. Yani maşallah hayvanlar güzel.
Yani.
Yani yedirdim mi de biraz önce dediğin gibi yedirdim mi de etlenmesi gerekiyor.
Tabii abi. Yani mecbur abi. Onun için.
Doğru, doğru. Şimdi burada buzağlarımız da var yani 9 aylık, 10 aylık üretim de yapıyorsunuz.
Buzağlar da var abi. Evet. Tabii ki abi. Üretim de yapıyoruz.
Yani yaylımda da hayvanımız var.
Yaylımda da hayvanımız var. Evet abi.
İnekler zaten herhalde yaylımda.
Yaylımda bu buzağlarda aksi olanlar. Çoban dışladı bunları.
Evet.
Salma abi dedi. Biz de salmadık yani.
Yani sıkıntı dedikleri herhalde başıboş kendileri.
Ya kendileri analarını emiyor. Yani kendi ana değil de köyün sığırının başka inekleri emdiği için bunlar cezalı abi içeride.
Doğru, doğru, doğru. Doğru. Bağlanmaya mahcup kalmışlar yani.
Yani bunlar içeride burada.
Doğru, doğru. Kardeşim o zaman şimdi buradaki sohbetimizi ufak ufak bitireceğim. Şimdi kurbanlıklarımızın başına geçeceğim de.
Tabii ki abi.
Şimdi bu işe başlarken devletten bir destek aldık mı?
Almadık abi. Devletten destek almadık. Kendi imkanlarımızla Ortağım var Yasin Çiğdem, Allah razı olsun, onun sayesinde.
Buradan da selam olsun.
Kendisine selam olsun. Onun da desteğiyle böyle bir yer kurduk çok şükür.
Evet. Ya son sorumda açıkçası da şimdi tam güzel denk geldi.
Evet abi.
Böyle bir işletme kurmak isteseler, sen bunu 3 yıl önce kurmuşsun. Biraz önce çay içerken görüşmüştük.
Evet abi. Evet abi.
Yani 3 yıl önce kaça mal ettin? Şimdi yapmak isteseler böyle bir işte 400-450 başlık ahırı kaça yapabilirler?
Abi biz 3 yıl önce burayı 500 bin lirayı bulduk. Yani o da tanıdık koydu. Ustadır, şudur, budur. Yani hep işli olduğumuz için bu fiyatlar belki daha da fazla artacak. Ama şu an için bu iki katı, üç katına bile belki çıkmış olabilir.
Tabii haliyle dolar artışıyla.
Yapmaya kalksak tabii. Tabii abi. Mesela biz o zaman 2 liradan demir aldık. Demir şu an 5,5 lira. Bizim burada zaten demir yığını.
Doğru, doğru.
Demir üzerine yapıldı.
Detaylı bir şekilde izleyenlerimize de göstereceğiz.
Evet abi.
Kardeşim şimdi bu işin de bir maddi yönü var. Haliyle şimdi gezdiğimiz çiftliklerde de söylüyorlar. Maliyetleriniz çok yükseldi. Hak veriyoruz.
Evet abi.
Ama bu işte kazanç var mı? Yani bunu sormamın sebebi de yeni başlayacak arkadaşlar bize çok yorumda belirtiyor. İşte bu işte para var mı? Girebilir miyiz? Yani onun hakkında ne söylemek istersin?
Abi bu işte paran varsa para kazanırsın. Ha, atıyorum bu zamlar olmadan önce daha güzel para kazanılıyordu. Yani emeğinin karşılığını alabiliyordun. Ama şu an emeğimizin karşılığının yarısını dahi zor alıyoruz. Mecburiyetten şimdi ahırı boş bırakmak olmaz burayı.
Doğru.
Ne kadar pahalı da olsa mecbur. Müşterilerimiz var, belli bir kapasitemiz var. Mecbur bura dolu olmak zorunda. Onun için yani tavsiye ederim, güzel iş, yapılacak bir iş. Ama peşin çalışmak her zaman daha iyidir.
Doğru. Doğru.
Para kazanır peşin çalışırsa.
Evet. Yani tecrübe de çok önemli yani.
Tecrübe çok önemli abi. Zaten bu işi bilmeyen, anlamayan kimse tavsiye etmem kesinlikle.
Doğru.
Biz çekirdekten, babadan baba mesleği. Oradan gördük. Bu bebelimizden beri hayvanların içinde büyüdük. Öğrendik neyin ne olduğunu, nasıl olduğunu mesela. Ona göre bayağı ilerledik.
Maşallah. Yani çekirdekten yetişme dedikleri bu oluyor zaten.
Çok. Tabii ki de abi, tabii çekirdekten.
Doğru. Yani işin özü, yani işi bilecek, tecrübe kazanacak.
Evet abi.
Ondan sonra peşin çalışacak.
Yani ya işi bilecek. Atıyorum şimdi yeri geliyor çobanlarımız gidiyor.
Doğru.
Mecbur iş bize kalıyor.
Doğru.
Yani mecbur.
Yani çizmeyi giyip işin içine girmesi gerekiyor.
Yani bu şekilde sürekli sabah akşam ben buradayım. Bir fiil çalışıyoruz sürekli.
Doğru. Hayvanın başında duracak yani.
Yani sürekli çalışıyoruz abi.
Doğru. Yani yine öyle hayvancılığa başlamak isteyen arkadaşlar için en temel faktör ne olmalıdır kardeşim? Hani hayvanın ırkı mı, yer mi, iklim mi?
Abi Ya yer de önemli. Güzel bir yer bulacak. Ondan sonra hayvanın mesela yem, kaba yemdir, bu arazi ekimidir. Yani tarla ekip yoncadır şu, hani biz yapamıyoruz ama daha çok para kazanmak istiyorlarsa tarla tapan ekecekler. Kendi buğdaydır, arpadır, bunları kaldıracaklar. Yoncadır. Daha çok para kazanırlar o zaman.
Maliyetini düşürecekler diyelim.
Tabii maliyet düşük olur abi. Tabii ki de.
Doğru, doğru, doğru. Yani izleyenlerimiz, hayvancılığa başlamak isteyenler net bir şekilde anlamışlardır herhalde yani.
Yani abi ama öncelik para.
Doğru.
Peşin paraları olacak.
Her şey maddiyata bakıyor.
Tabii abi.
Doğru.
Her şey maddiyatına.
Kurban muhabbetimize başlayalım.
Olur abi.
Kurban sohbetimize başlayalım.
Olur abi.
Yani şimdi Ankara merkezde bazı yerlerde 35'e kadar çıktığı oluyor canlı kilo.
Evet abi.
Burada canlı kilo ortalaması kaç oluyor?
Abi canlı kilo 32 ile 34, 35'e doğru gidiyor bizim burada.
Evet.
Fiyat kıran var. Ama onlar da büyük ihtimal ya kurban olmayan hayvanı satıyorlardır. Düşük olanlar. Ya da bir sıkıntı vardır.
Doğru, doğru.
Yani çünkü bu maliyetlere göre 30 liranın canlı baskülü 30 liranın altında olması mümkün değil. Yani vardır bir şey. Eğer altında veriliyorsa.
Ya şöyle söyleyelim, yani yorumlarda da izleyenlerimiz onu da belirtiyor. Yani kapağı soran yok diyorlar yani, hani bu kurban uygun mu, fiyatı işte güzel mi, hesabıma gelir mi yönündeler diyor herkes yani.
Yani çoğu şimdi biz yaşıyoruz abi. Gelen çoğu kapak sormuyor. Parasına bakıyor daha da. Ya bir gel önce bir sor, bu kurban oluyor mu? Yani paradan önce Allah için kesildiği için kurban oluyor mu? İlk bunu araştıracağız.
Statüsü uygun mu?
Tabii.
Doğru.
Yani hayvan kurbana elverişli mi, uygun mu diye.
Aynen öyle kardeş. Kardeş şimdi tam konu kapağa geldi.
Evet abi.
Hani sen de bize en baştan çağırırken de demiştin abi hiçbir kapaksız kurbanım yok.
Evet abi.
Gelip bakabilirsin diye. Örnek olarak bir tane hayvanımızı gösterebilir miyiz?
Olur abi, bak burada bir hayvanımız var.
Şöyle geçelim bir başına, hayvanımızın başına.
Burada bir hayvanımız var mesela. Bunu açarız.
Ha.
Ağzını açarız abi.
Tamam.
Abi mesela bu hayvanımız kapaklıdır. Bakın. Kapak. Çiftliğimizdeki kapaklı hayvanlarımız bu. Bu kurban. Yani kurban alacaklara da bunları dikkat etsin.
Yani bu öndeki iki kazma dişi.
Kazma diş bu abi işte.
Doğru.
Yani iki tane büyük. Bu şu an 2 yaşına girmiş.
Statüye uygun.
Evet abi.
Tamam kardeşim. Kardeşim izleyenlerimize göstermiş olduk net bir şekilde.
Evet abi.
Yani öndeki iki tane büyük dişin olması gerekiyor.
Tabii ki abi kazma diş, yani kapak dediğimiz.
Kapak diyorlar, çapa diyorlar.
Evet, çapa diyorlar. Yani bu olması şart.
Olması şart. Yani dini statüye uygun olmuş oluyor.
Evet, yaş olarak.
Evet, senin hayvanların da genel olarak zaten herhalde doldurmuş, toplamış kendini.
Tabii ki abi, tabii ki. Hayvanın.
Kapak sıkıntımız hiçbir şekilde yok.
Kesinlikle abi.
Eyvallah, eyvallah kardeşim. Taban fiyatımız ne mesela? En düşük düveler mi oluyor?
Abi en düşük düvelerden başlıyoruz.
Küçük danalar mı oluyor?
Mesela taban fiyatımız düveler.
Düve fiyatlarımız canlı hani 9 liradan başlıyor. 9 bin lira.
9.000 liradan başlıyor.
Heh. 9 bin lirayla 11 bin lira arasında düvelerimiz var.
Düğelerimiz var. O zaman şimdi taban fiyatımız bu çiftlik için 9.000 lira. En büyük şampiyon var. Onun başına geçeceğiz.
Şampiyonumuz var.
Şampiyonun fiyatını orada alalım o zaman izleyenlerimize.
Evet. Abi olur, şampiyonun fiyatını orada alalım.
Orada alalım. O zaman şimdi tek tek başlayalım o zaman geçmeye.
Tabii abi, olur abi.
Kardeşim şu ilk padoğumuzdan başlayalım şimdi.
Evet abi.
Bu simental danamız.
Evet abi.
Canlı ne gelir? Fiyatı nedir? Kurbanda karkas eti ne kadar çıkar yani?
Abi kurbanda karkas eti 250-260 kilo civarında. Yani canlı 500-520 kilo arası. Bunun fiyatı 18 bin lira gibi.
18.000 lira. Bunda yine pazarlık sünnet
Çok cüzi bir pazarlığımız var yani fazla bir şey yok. Zaten biz gelen müşterilerimize fazla fiyat çekmiyoruz.
söylemiyorum.
Kesinlikle söylemiyoruz.
Doğru. Aynı bu şekilde kardeşim şu yukarıda da zaten yazmışsın sıra numaralarını.
Evet abi.
Kesme, biçme, parçalama işlemleri de
Bize ait abi onlar. Kesme, parçalama işlemleri bize ait. Çiftliğimize ait.
çiftliğimizde yer de müsait. Yani şöyle söyleyeyim.
Tabii ki de yerimiz müsait.
Dışarıda görüntü de alalım. İzleyenlerimize onu da gösterelim.
Olur abi.
Yani bir piknik havasında kurbanlarını kesebilirler yani.
Yani bura aile yeri. Yani rahatlıkla ailenize gelebilirsin kurban zamanı.
Evet. Şöyle devam edelim.
Sıkıntı yok.
Şu mesela mondofon hayvan. Canlı ne gelir? Kurbanda ne gelir? Fiyatı nedir?
Abi Montofon ırkımız o. Ardahan malı. O da canlı tahminimce öbürüne yakın yani. O da 500-520 civarında. Onun fiyatı da aynı. Mesela yanlarda var. Bir tık üst 550, 560, 600 kilo gelenlerimiz var.
Yani bu padok ya ortalama fiyatı nedir yani?
Ya ortalama bu padok fiyatı 18 ile 22 bin lira arasında.
Biz mesela 22.000 dediğimiz mesela şu arkadaki yine mondofon herhalde.
Evet, karşıdaki abi. Evet, Montofon ırk.
O ne gelir canlı?
Abi o şu an 600 kilo civarında.
Kurban 650 gelir mi?
Gelir inşallah. Yani 600'ün üzerinde.
Tahminimiz gelir diyorsun.
Evet abi.
Bu padokta mesela şu daha mı düşük, daha mı uygun hayvanlarımız var?
Ya bir tık alt tabii abi. Bir tık.
Kademe kademe yerleştirdik diyorsun.
Yani değişiyor.
Mesela bu da simental herhalde.
Semantal abi. Bu da kırmızı semantal.
Bunu anlatalım kardeşim.
Abi bu da tahminimce 470 kilo civarında. 480 civarı.
Canlı.
Evet.
Karkası ne kadar çıkar?
Karkasette yarısı gelir abi. Yani 230-240 kilo civarında gelir. Bunun fiyatı da abi 17 bin lira gibi düşünüyoruz.
Fiyat.
Pazarlığımız var.
Sünnet.
İlla ki sünnet abi.
Sünnet. Tekrar söyleyelim. Kesme, parçalama işleri de bize ait.
Bize ait abi. Bize ait.
Evet. Ya şöyle devam edelim diyeceğim ama hayvanlarımız genel olarak aynı.
Yani ortalama aynı abi.
O zaman biz şimdi şampiyonların yanına doğru geçelim ufak ufak.
Olur abi, şampiyonlar yanına doğru geçelim.
Emre kardeşim bu 2 numara herhalde.
Evet abi bu.
Daha 1 numaranın yanına geçeceğiz şimdi.
Evet, bu 2 numaralı şampiyonumuz.
Evet. Şimdi bu Montofon herhalde.
Montofon ırkı abi.
Kaç kilo geliyor? Fiyatı nedir? Karkas eti ne kadar çıkar?
Abi bu tosunumuz şu an 2,5 yaşında. 920 kilo canlı ağırlık.
Canlı ağırlık 920 kilo civarında.
Evet abi.
Evet.
920 kilo civarında.
Bugün bunu karkas kesime versek karkas eti ne kadar çıkar?
Abi tahminimce 480-500 kilo civarında nasip olursa çıkar diye ümit ediyoruz.
Karkas eti çıkar yani.
Evet. Evet.
Maşallah maşallah maşallah.
Dolu bir hayvan, boş değil.
Ya sıkı hayvan belli yani, kendini göstermiş.
Evet, sıkı abi, evet.
Şimdi podyumda yürür gibi yürüyor yani. Gösteriyor kendini.
Evet abi. Evet abi.
Kardeşim bu işin maddi yönü var dedik. Buna fiyat ne biçtiniz?
Abi buna fiyat 27.000 lira.
27 bin lira.
Evet.
Maşallah. Pazarlığımız var mı? Son rakam mı?
Ufak bir pazarlık var abi.
Doğru. Zaten şimdi 500 kilo yakın et çıkar dedin.
Tabii ki.
Şimdi 45-47'ye kadar kesim çıktı.
Tabii, tabii abi.
Zaten haliyle o fiyatlara zaten kesim fiyatı yani.
Yani kesim fiyat abi.
Doğru. Kardeşim yine aynı şekilde bunu da şimdi mezbahane yerimiz de var. Onu da göstereceğiz izleyenlerimize.
Tabii ki abi.
Kesmesi size ait.
Bize ait abi. Kesme çiftliğimizde kesim ücretsiz bize ait.
Ücretsiz, pay etme ücretsiz.
Evet.
Kardeşim bunu şimdi kurbanda bir tona gelir mi?
Abi bir ton gelmeyebilir ama yaklaşır ya. Yani 960-970 hedefliyoruz biz.
Ya bir ton bulmasa da 950'si garanti.
Yani taş. 950 garanti.
Garanti. Maşallah diyelim kardeş. Tüyü kadar da bereketi olur inşallah.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
İzleyenlerimizden de inşallah müşteri çıkar.
İnşallah buyursun gelsin işte.
2 numaralı şampiyona talip olur diyelim.
İnşallah abi. İnşallah.
O zaman şimdi 1 numaralı şampiyonumuzun yanına
Tamam.
Kardeşim çiftliğinin şampiyonu bu dedik.
Evet abi, şampiyon.
Şimdi bunun Holstein herhalde ırkı.
Holstein abi.
Ne geliyor canlı? İçeri dışarıda zaten baskülümüz var.
Evet abi. Abi bu en son tartımda 1 ton civarındaydı. Hedefimiz kurbana nasip olsa bir 50 kilo daha almak.
Kurbana 50 kilo daha alır dedin. Yani 1050, 1100.
Evet. Yani 1050 ya 1100 gelmeyebilir de 1050 1100 arası.
Maşallah maşallah. Kardeş bunun o zaman şimdi karkas eti ne kadar çıkar bunun?
Abi bunun karkas eti tahmince 600, nasip olsa 600'ü bulur.
600'ü bulur.
Evet.
Maşallah maşallah maşallah. Daha detaylı bir şekilde gösterelim izleyenlerimize de. Bu şampiyon için fiyat biçtiniz haliyle.
Abi şampiyon için fiyatımız 33 bin lira biçtik.
33 bin lira biçtiniz.
Evet.
Nasıl, talip olan oluyor mu?
Abi talip olan pazarlık 28'de kaldı.
Pazarlık nerede kalıyor?
Biz de üstünü alıyoruz. Yani evet.
Pazarlık 28'de kaldı yani. İnşallah izleyenlerimizden bir alıcı çıkar.
İnşallah abi, inşallah.
Sana ulaşırlar. Zaten ben açıklama kısmına numaranı, bu bölgenin adresini bir şekilde yazacağım.
İnşallah. İnşallah abi.
Sana ulaşırlar zaten kardeşim.
İnşallah abi. Buyursun gelsin.
O zaman biz detaylı bir şekilde alalım şampiyonun görüntüsünü.
Tabii ki abi, buyurun.
Kardeşim şampiyonun görüntüsünü detaylı bir şekilde aldık.
Evet abi.
Maşallah güzel bakmışsın.
Yani elimizden gelen.
Kaç yaşında şimdi bu şampiyonumuz?
Şampiyonumuz 3 yaşında abi.
3 yaşında.
Evet abi.
Yani haliyle <laughs> açamayız zaten herhalde, kapağını göstermeye gerek yok.
Yani, <laughs>
Maşallah kardeşim, yemi de hep önünde duruyor herhalde.
abi bu yem sürekli duruyor. Bu serbest yemleme.
Serbest yemleme. İsterse palet yeminden yer, isterse yan tarafından saman var, isterse samandan da yiyebilir.
Yani evet abi. İsterse su içiyor. Kafasına göre hareket ediyor.
Çiftlik bunun herhalde.
Yani bu A burada. <laughs>
Aa, maşallah diyelim. Kardeşim bir de dikkat ettiğim şey var. Yani iki tane de çoban arkadaşımız var.
Evet abi.
Yani geldiğimizde de temizlik yapıyorlardı. Yani padokların arası olsun, yani dış çevrede gösteriyor, dış çevre olsun.
Abi evet.
Temizlik gerçekten güzel yani, tertip.
Benim için temizlik en önemlisi. Yani Nazım'ımız var, Kazım var. Nazım, Kazım isimleri biz koyduk çobanlarımızı.
Maşallah.
Boş altlarında sürekli temizlik abi. Ve en önemlisi abi.
Önemli temizlik o.
Çünkü temiz olacak ki hayvanlar da temiz olsun.
Doğru. Aslan yattığı yerden belli olur.
Yani gelen müşterilerimiz olsun mesela öncelik bakıyor.
Doğru.
Ferah. Mesela koku yok burada.
Doğru.
Çiftliğimiz kokmaz.
Yok, hiçbir şekilde yok, aynı.
Yani temizlik en güzel abi.
En önemli o.
Evet.
Maşallah diyelim o zaman. En sonunda kardeşim çıkışımızı da mezbahane yerimizde yapalım.
Olur abi.
Orada gösterelim izleyenlerimize.
Kesimhanemize de bakalım. Tabii ki abi. Buyurun.
Kardeşim burası da şimdi kesimhanemiz.
Evet abi, kesimhane mezbahımız.
Şimdi Kurban Bayramı günü burada kaç hayvan kesilecek?
Abi Kurban Bayramı günü nasip olursa 100-120 arası hayvan kesiyoruz. Sabah işte namazdan sonra başlıyoruz kurban günü. Saat 2-3 arasına kadar bitiriyoruz hayvanlarımızı.
Kaç kişilik bir ekip çalışıyor?
Abi kaç kişilik?
5 tane profesör kasabımız geliyor, yani mezba kasabı. Bir 5-6 tane de yardımcı geliyor.
Yani 10-12 kişi oluyoruz yani.
Evet, 10 kişi oluyoruz. Diyorum ya 4-5 kişi iyi kasap, yani orijinal kasaplarımız. Geri kalan yardımcı. Saat 2-3'te de bitiriliyorlar.
Evet. Zaten ızgaralı sistem yani son teknoloji oluyor herhalde.
Tabii ki abi, kanama hattımız var.
Deri soyması da var, şey de var.
Deri yüzmemiz var, aktarma, kanama hattımız var. Kafesimiz var.
Evet.
Güzel bir şekilde kesimi gerçekleştiriyoruz.
Profesyonel bir ekiple de olduğu zaman yürüyüp geçiyor.
Evet abi, profesyonel. Tabii ki abi.
Siz şimdi burada 4 parçaya ayırıp veya 5 parça, 6 parça.
4 parça, 6 parça hayvanın büyüklüğüne göre bakıyoruz. Ona göre hareket ediyoruz. Ondan sonra parçalamaya geçiyoruz.
Evet. İsterse yani zaten şimdi izleyenlerimize onu da gösterelim.
Evet.
Tam bir köy evi, köy bahçesi.
Tabii ki abi, bura köy.
İstedikleri yerde piknik tadında kurbanları da kesip ibadetlerini yerine getirebilirler yani.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki abi. Tabii ki de.
Kardeşim o zaman şimdi ben en başta da söyledim de şimdi de sen söyle. Yani tam bu olduğumuz yer neresi? Nasıl gelebilirler?
Abi bura Ankara Kahramankazan ilçesi İçören Mahallesi. Yani İçören köydü. Şu an mahalle olduk ama.
Evet.
Adresimiz bura. Mermerler, Çiğdemler Besi Çiftliği. Bütün herkesi bekleriz çiftliğimize.
İnşallah kardeşim biz de aracı olalım inşallah. Biz de vesile olalım.
İnşallah. Allah razı olsun abi, sizlerden de Allah razı olsun. Buraya kadar geldiniz. Ne mutlu bize, mutlu ettiniz bizi.
Eyvallah. Allah razı olsun. O zaman senden şunu rica ediyorum.
Evet abi.
Bizim videomuzu izleyip selamımıza gelenlere bir güzelliğini yaparsın inşallah.
Sıkıntı yok abi. Senin selamını vermeleri yeterli.
Eyvallah. İzleyenlerimize bunu belirtelim yani.
Selam olsun.
İzleyenlerimize, tüm izleyenlerimize selam olsun.
İzleyenlerimize selam olsun. Evet abi.
İnşallah kazasız belasız bir bayram geçiririz.
İnşallah. İnşallah abi. Yani beklentimiz o.
Doğru, doğru kardeşim. Kardeşim o zaman sohbetimizi bitiriyorum. Var mı söylemek istediğim şey?
Tamam abi. Abi Allah razı olsun. Yani söylenecek bir şey yok. Buraya kadar geldiniz. Çok güzel bir program yaptık.
Eyvallah.
Çiftçinin, hayvancının sesi oluyorsun. Sürekli takip ediyorum ben seni.
Allah razı olsun kardeşim.
Allah yolunu açık etsin.
Allah razı olsun kardeşim. Biz de bu yola sizin sesiniz olmak için çıktık.
Allah razı olsun abi.
Sen de davet ettin. Geldik.
Allah razı olsun. Ne mutlu bize abi.
İnşallah bir sesini bir yerlere duyurabiliriz.
İnşallah, inşallah abim benim. Çok sağ ol.
Eyvallah kardeşim.
Ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Çok teşekkürler.
Allah razı olsun. Sohbetimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz.